Bursa halkı onu sadece bir fırıncı sanıyordu. Somuncu Baba diyorlardı. Sırtında odun taşır, hamur yoğurur, müminler, somunlar diye bağırarak ekmek satardı. Kimse bilmiyordu ki o unlu ellerin sahibi aslında maneviyat aleminin sultanı Şeyh Hamid-i Veli'ydi. Ta ki o güne kadar. O cuma günü sır perdesi öyle bir yırtıldı ki Bursa sokakları sır faş oldu feryadıyla inledi. Yıl bin üç yüz doksan dokuz. Osmanlı'nın gururu Ulu Camii tamamlanmış. İlk cuma namazı kılınacak. Padişah Yıldırım, Bayezid orada, Molla Fenari orada, Emir Sultan orada. Herkes açılış hutbesini kimin okuyacağını merak ediyor. İşte o an, kalabalığın arasındaki o garip fırıncının kaderi değişmek üzereydi. Bir sır ne kadar saklanabilir? Güneş balçıkla sıvanır mı? Hazırsanız tarihin en büyük ifşa hadisesine, Somuncu Baba'nın sırrının döküldüğü o ana gidelim. Şeyh Hamid-i Veli aslında Aksaraylı büyük bir alimdi. Ama şöhretten kaçmak için Bursa'ya gelmiş, kendini fırıncılığa vermişti. Çünkü o biliyordu ki şöhret bir afettir. İnsanlar seni övdükçe nefsin kabarır, tıpkı o hamur gibi. O hamurunu aşkla mayalardı. Onun ekmeğini yiyen feyz alırdı, huzur bulurdu. Ama kimse bu lezzet nereden geliyor diye sormazdı. Sadece somuncunun ekmeği güzel derlerdi. Ve büyük gün geldi. Ezanlar okundu. Padişah Yıldırım Bayezid damadı ve aynı zamanda büyük bir veli olan Emir Sultan'a döndü. Efendi Hazretleri, bu caminin açılış hutbesini okumak senin hakkındır. Buyur minbere. Herkes Emir Sultan'ın kalkmasını beklerken o başını öne eğdi ve tarihe geçen şu cevabı verdi. Sultanım, bu beldede bizden daha büyük bir alim varken minbere çıkmak bize düşmez. Padişah şaşırdı. Kimdir o? Dedi.
İşte o adam.
Emir Sultan, kalabalığın en arkasında bir direğin dibine büzülmüş fırıncıyı işaret etti. Şeyh Hamid-i Veli Hazretleri oradadır. Hutbe onun hakkıdır. Bütün başlar arkaya döndü. Gözler o garip somuncuya çevrildi. Sır artık açığa çıkıyordu. Somuncu Baba çaresizdi. Emre itaat etti, minbere çıktı. Emir Sultan'a baktı. Bizi ele verdin emirim, sırrımızı faş ettin dediği rivayet edilir. Ve hutbeye başladı. Konusu Fatiha suresi idi. Öyle bir tefsir yaptı ki, ilk manayı cemaat anladı. İkinci manayı sadece alimler anladı. Üçüncü manayı sadece arifler anladı. Dördüncüden sonrasını ise kimse anlayamadı. Dönemin büyük alimi Molla Fenari o gün duyduklarını şöyle anlattı.
Biz Fatiha'yı bildiğimizi sanırdık. Hamid-i Veli öyle manalar verdi ki ömrümüzde duymamıştık. O fırıncı gitmiş, yerine ilmin zirvesinde bir güneş doğmuştu. Namaz bitti, herkes elini öpmek, duasını almak için ona koştu. Şöhret afeti gelip çatmıştı. Somuncu Baba, sırrımız ifşa oldu, artık burada durmak olmaz dedi. Ve o an bir mucize gerçekleşti. Caminin üç kapısı vardı. Cemaatin bir kısmı doğu kapısından çıktı dedi. Bir kısmı batıdan çıktı. Diğerleri kuzeyden çıktı dedi. Hepsi de doğru söylüyordu. Allah o sevdiği kulunu halkın ilgisinden kaçırmak için aynı anda üç kapıdan birden çıkarmıştı. Somuncu Baba ardına bakmadan Bursa'yı terk etti. O şöhretin peşinden koşmadı. Şöhret onun peşinden koştu ama o hep kaçtı. Bugün bizler beni herkes tanısın, herkes alkışlasın diye çırpınırken Somuncu Baba bize şu dersi veriyor. Marifet bilinmekte değil, bilmektedir. Sen Rabbini bil, o seni bilse yeter. Ey Rabbimiz, bize Somuncu Baba'nın ihlasını ver. Gösterişten, riyadan, desinler diye yapmaktan bizi koru. Bursa'nın o güzel fırıncısına, Şeyh Hamid-i Veli'ye binlerce selam olsun. Sırrınız mukaddes, gönlünüz şen olsun.